Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer kayda Empire Total War'ın direkt ana menüsüne başladım. Neden? Çünkü arkadaşlar bu sefer benim amacım bir arkadaşımız özel bir şey kanıtlamak. Ne kanıtlamak istiyorum arkadaşlar? Oyunu en zor seviyede oynadığımı kanıtlamak istiyorum. Evet. Biliyorsunuz ki arkadaşlar aynı mesele Rome 2 Total War'da da oldu. Bir arkadaşımız çıktı, orada sen en zor seviyede oynamıyorsun, normalde oynuyorsun dedi. Ve orada arkadaşlar elimden geldiği kadar kanıtladım. Şimdi arkadaşlar bir arkadaşımız daha çıktı ve benim yalan söylediğimi söyledi. Normalde CematYeniçeri arkadaşlar düşman tüfekçi birimlerine karşı her savaşı kaybetmesi lazımmış. Eğer ki kaybetseymiş en zorda oynadığım belli olurmuş. Eğer ki kazandıysa, tabi kazandı da biliyorsunuz ki her savaşı arkadaşlar CematYeniçeri. O zaman arkadaşlar ben oyunu normalde veya kolayda oynuyormuşum arkadaşımıza göre. Evet, onun için böyle bir video yapmak istedim. Şimdi bunu kanıtlamak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modsuz. Arkadaşımız bana modsuz oyna bakayım dedi. Ben gerçekten bazı arkadaşlarımızı anlamıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Benim amacım arkadaşlar bakın hava atmak gibi bir şey değil. Benim amacım fark yaratmaktı. Oyunu kötü de oynasam, iyi de oynasam en zor seviyede oynuyorum demekti. Evet. Yani ister o arkadaşımız inansın ister inanmasın, beni bundan sonra ilgilendirmiyor arkadaşlar. Çünkü neden? Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah benim doğru söylediğim nasıl olsa biliyor. Evet. O yalan söylüyorsun demesi şu anda artık beni hiç ilgilendirmiyor. Genelde arkadaşlar ben sizlere Cemaat Yeniçeri'nin ne kadar güçlü olduğunu göstermek istiyorum. Onun için böyle bir video yapıyorum. Evet. Bir arkadaşımız dedi, bakın bir arkadaşımız sade. Ona özel bu videoyu yapıyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar ben anlamıyorum. Niye yalan söyleyeyim? Bir neden söyleyeyim? Neden yalan söyleyeyim? Ben dedim sizden daha iyi oyunları biliyorum. Sizden en iyisiyim. Siz bilmiyorsunuz. Siz şöylesiniz mi dedim. Benim ağzımdan öyle bir şey mi çıktı? Bir söylesene. Yok. Ama anlatamıyorum. Dur bir. Gürcistan ordusu var mı? Çünkü arkadaşlar bunu en son attığım bölümde fark etmiş. Yok Gürcistan. O zaman İngiltere'yle oynayalım. Evet. İlk önce arkadaşlar bir askerlerin değerine bakalım. Gördüğünüz gibi bakın normal bir piyade, tüfekli piyade. Burada arkadaşlar tüfekli piyadenin savunma gücü 15. Cemaat Yeniçeri'nin arkadaşlar saldırma gücü 13.
Bir de üstüne üstlük arkadaşlar hücum bonusu da var içinde. 9 daha eklersek kaç eder? 22. 15'ten 22 karşılaştırırsak arkadaşlar hangi birim güçlü çıkar? Cemaat Yeniçeri, yakın menzilde tabii ki. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi moral 7. Tamam, belki onların morali biraz daha yüksektir. Ama arkadaşlar sonunda savaşı Cemaat Yeniçeriler kazanması lazım. Demin fark ettiniz. Profi ayarladım. En zor seviye ayarladım. Birazdan arkadaşlar göreceğiz oyunu en zor seviyede oynamıyormuş muyum? Oynuyormuşum diye. Tamam, ayarları belki arkadaşlar ben ayarlayabiliyorum sonradan. Ama arkadaşlar niye değiştireyim ayarı? Ben zaten oyunda gördüğünüz gibi doğru düzgün yani şimdiye kadar bir şey başaramadım yani. Az çok bir şeyler kazandık. Viyana'yı fethettik falan da. Gene de arkadaşlar ben anlamıyorum gerçekten yalan. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar zaten arkadaşla öbür dünyada karşılaşacağız. O zaman öğrenecek yalan mı doğru mu söyledim diye. Evet, böyle bir şey çünkü gerçekten inanılmaz ya. Neden yalan söyleyeyim? Kötü oynuyorsam kötü oynarım arkadaş. İyi oynuyorsam iyi oynarım. En zor seviyede oynuyorum ama. Zorla arkadaşlarımıza ben inanacaksın bana diyemem de. Ama gerçekten yalan söylüyorsun sen iyi biri değilsin gibi bir şey demesi benim moralimi bozdu. O nereden biliyor yalan söyledim veya doğru söylediğimi? Özel güçleri mi var? Ya inanmıyorsa bakmasın. Ya yalan söylüyor, ben bunun videolarına niye bakayım desin. Yani bakın normal bir modda oynuyorum. Gördüğünüz gibi askerlerin üniforması yeşil. Yeşil. Modsuz modsuz yani. Modsuz modsuz yani. Ne demek ne sinirlendim biraz, affedersiniz. Şimdi bakın arkadaşlar bir zaman sonra saldırı başlayacak. Genelleri arkadaşı yakında tutacağım. Gördüğünüz gibi saldırıyı başlattım. Şimdi yakın menzilde düşman askerlerini nasıl kesiyoruz birazdan arkadaşlar öğreneceğiz. Düşmanlarımız maalesef burada hata yaptı. Normalde ateş etmesi lazımdı. Ama zaten bu oyunu bilen arkadaşlarımız biliyordu burada otomatiğin arada sırada ya da çoğu zaman hata yaptığını. O arkadaşımız galiba bilmiyor niyeyse. Evet, benden kaynaklanan bir şey değil. Gördüğünüz gibi otomatik. Saldırdık. Yakın menzilde savaşmaya başladık. Niyeyse araya general de karıştı. Sorun değil. General de arada keseriz. Zaten bizim askerlerimizin hücum gücü güçlü. Aha, general de düştü. Benim general de kavgaya gönderdim. Normalde arkadan saldırmak isterim ama Cemaat Yeniçeri'nin gücünü göstermek istiyorum. Bakalım bakayım. Gerçekten ben mi kötüymüşüm yoksa ben mi yalan söylemişim yoksa arkadaşımız mı yanlış biliyormuş.
Gördüğünüz gibi çarpışma başladı arkadaşlar. Normalde şimdi düşman askeri moral kaybetmiş olması lazım. Neden? Çünkü arkadaşlar generalini kaybetti. Bir de üstüne üstlük arkadaşımız diyor ki düşman askerler normalde kolay kolay kaçmaz. Top atışı yapılmış. Düşman biraz kayıp vermiş. Bir de üstüne üstlük tüfekçi ateş etti mi kaçar bu askerler. Arkadan saldırdı diyor. Ben arkadan saldırmadım ki. Bakın gördüğünüz gibi en zor seviyede oynadım. Düşman dayanıyor artık ama gittikçe geri çekilmek istiyor general korumaları. Bunlar kaçmaya başladı. Biz teker teker gördüğünüz gibi arkadaşlar düşmanlarımızı yakın menzilde güzel bir şekilde kesiyoruz. Şimdi ben generali çıkaracağım savaştan. Neden? Kendi generalimi kaybedip düşman askerlerin moralini düşürmek istemiyorum. Savaşlarda biliyorsunuz general de bulunuyor arkadaşlar. Belki o arkadaşımız bilmiyordu o da general kullandığımı. Artık general ne işe yaradığını biliyordur galiba diye düşünüyorum arkadaşımız. Savaşma gördüğünüz gibi güzel bir şekilde devam ediyor. Düşman askerleri kaçmaya başlıyor. Neden? Düşmana kanattan saldırmıştık. Halbuki saldırmadık ama öyle gözüküyor. Düşman yorulmuş ve korkuyor artık. Bizim askerler de arkadaşlar kanatlar korunuyor diye kendini güvende hissediyor. Biraz yorulmuş ama düşman askerlerini gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kesip bitiriyor. Şimdi istesem arkasından saldırırım bu birimlere ama saldırmayacağım bilerek. Ah, birincisi kaçtı. Bunlar daha gördüğünüz gibi savaşıyor arkadaşlar. Bunlar da birazdan kaçacaktır. Aa, bayağı zayıfmış CematYeniceri ya. İnanılmaz ya. Abo, nasıl kaybettik savaşı. Kardeşim, bir iddia verdiğinde doğru düzgün bir şey, doğru düzgün bir şekilde de söyleyebilirsin. Ya kardeşim normalde CematYeniçerileri güçsüz değil miydi ya? Emin misin oyunu en zor seviyede oynadığını diyebilirdin orada. Diyebilirdin. Bakın arkadaşlar. Benim amacım, bak tekrarlıyorum, benim hava atmak gibi bir şey değil. İsteyen kalır bakar. Eğer ki güzel yorum yapıyorsam, oyunu güzel oynuyorsam, hoşunuza gidiyorsa video kalitesi, kalıp abone olup like'ını atar, bakar güzel bir şekilde. İsteyen yani ya abi sen inanmıyorsun, sen kötü oyuncusun, en zor seviyede oynuyorsun diyorsun, öyle deyip gidebilir. Ben kimseye zorundan kalın demiyorum. Şunu diyeyim arkadaşlar, bakın. Yukarıda Allah var. İster o arkadaşımız inansın, ister inanmasın. Bundan sonra beni hiç ilgilendirmiyor.
Ama bunu arkadaşlar, o arkadaşımızın yaptığı şeyi, kullandığı sözleri, bana karşı kullandığı cümleleri unutmayacağım. Çünkü kanalı açtığım günden beri demeyeyim de kanalda işte 200-300 abone vardığında arkadaşlar, o günden beri ille yok sen yanlışsın, sen şöylesin, sen ya küfretmiyor da yani işte böyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun diyerekten gereksiz yere benim moralimi bozmaya çalıştı. Ha, böyle bir şey de olmaz. Al. Cemaat Yeniçeri'nden düşman askerini kestim. Ben ne yapayım şimdi general önceden öldüyse burada? Otomatik sağlam olsaydı ölmezdi belki general burada. Ve arkada tutardı, belki piyadeler kazanabilirdi. Ama belki, ama kazanamazdı. Çünkü cemaat Yeniçerilerin gücü daha yüksek düşman askerlerinden yakın menzil. Çünkü hücum gücü var. Bir de üstüne üstlük saldırı gücü var. 22'ye 15. Arada 7 sayı fark var. Evet arkadaşlar, çok özür diliyorum vaktinizi çaldım diye böyle bir videonun. Affedin arkadaşlar. Sadece bu videoyu bir arkadaşıma yaptım. Özel o arkadaşımızı yaptım. Anlasın diye, cemaat Yeniçerileri ne kadar güçlü diye, benim yalan söylediğimi bilsin diye. Evet. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bilim fende teknikte kalmadı geri.